Merhaba arkadaşlar, sezonun sonuna geldik. Artık en kritik ve en önemli günlerin içerisindeyiz. Çünkü sezonun sonunda herkes yükleniyor ve yeni bir derece kapman gerekiyor sezon sonunda. Ben video dışında kupayı uçurdum. Şu an yerelde bir dünyada 75. sıradayız. Bu desteğiyle 500'den fazla kupa kastım. Bununla da devam edelim. Ben şimdi ilk rakibi bulurken siz de videoya destek olmak için like atmanız yeterli. Hemen ilk rakibe geçelim. İlk hamleyi bizim yapmamız lazım. Çünkü adamda aşçı bili var. Garanti yani. Bu da demek oluyor ki işte ağır deste oyunudur. 2x'e kadar beklersek onun içine gelecek. Küçük küçük deneyelim. Bakalım bir şey çıkarttırabilecek miyiz? Yani <laughs> varil çıkardı da çok bir şey harcamadı ya. Bizim elimiz kilitlendi, fark ettiniz mi? Ne alsak 5-4 iksir. Goblinstein atsam yani lazım da olabilir. Koç binicisi zaten olmaz. Yani bence atabileceğimiz en iyi kart Mini Pekka. Hatta önden atalım. Bir de sarmaşığımız var. Garanti kullanırım diye değil ama hazırda dursun. Cadıyı yer misin be? Bıraktım sarmaşığı. İskelet de ölecek. Tamam. Hadi git vur la bir tane. <laughs> Eyvah. Neyse şimdi Goblinstein'ımız var. Süslüyor da. Ben de o zaman süslerim Goblinstein. Fena meta oldu Goblinstein bu arada. Hiç gerek yoktu yani meta olmasına. Bir anda herkes destesini almaya başladı. Bu desteği de ben görünce yani şu an kullandığımı dedim tam benlik deste yani. Dedim bu metada kullanılabilir. O yüzden zaten böyle odaklanıp 500 küsür kupa falan kastım. Zaten önemli olan da mesela max kartlarınızda ya da max'a yakın kartlarınızda güzel bir deste kurmak. İşte yoruma yazacağınız kartlara göre önerebilirim. Herkese yetişemeyeceğim için de katıldan da yani sizin max kartlarına bakıp işte ona göre size özel bir deste oluşturabilirim yani. Şimdi Koç binicisiyle bir deneyelim. Ayrıca bir de şey geldi ya oyuna. Kar topu güzel attık mı? Oy, bir tane daha. Var ya, kar topunu çok iyi atmasak çünkü Barbara'da vurduk ya, o da yavaşladı. Yoksa Koç binicisi bu kadar vurmayacaktı. Şey gelmiş ya oyuna, yani ülkelere özel fiyatlandırma. Baktım yan hesapta 135 liraya inmiş 50.000 joker kart. Yani bir kartı maxlayabilmek için yani eskiden 300 küsür falan da iki tane aldım dedim. İleride deste maxlarsam. Çünkü benim de düşünüp şey yapmam lazım. Yan hesabımda çünkü çok fazla max yok. Şimdi arkadan Goblinstein. Yeni sezonu bekliyorum biraz da. Aslında bir anda girsek. Golemi yedik. Şimdi sarmaşık. Bizimkilerin de canı yok. O da güzel sarmaşık attık. Kar topunu falan kullanamadım. Beni korkutan sadece evrimli cadısı. Şu karttan nefret etmeye başladım. Özellik. Goblinstein kes onu. <laughs> Gerçi iskeletler de ölüyor ya onun. Can toplayacak. Bir de üstüne varil atalım. Abi Goblinstein özellikle çalışmıyor ki. Tekrardan Goblinstein. Şu cadıyı kesebilmek için iki tane Goblinstein özelliğine basıyorum. Bir de varil attım ona bak. Ölür müsün artık özellik. Bir yandan mini Pekka. Sarmaşığım da hazır. Korumalara vur makine. Bak bak nereden roket atıyor oğlum. Kulenin önündesin <laughs> zaten, kuleye nasıl atıyorsun? Normalde bunun bir alanı oluyor. Yaklaşınca atamıyor ya. Çok yedik be. Bu ne abi? Ulan ya. Şimdi oyunun yönünü değiştirelim. Demek ki olmuyor. Bir şeyler <laughs> yanlış yapıyoruz.
Goblinstein. Savunmaya yönelik oynuyorum. Bir riske girecektim. Sağdan saldıracaktım ama profesörü koru özellik bir yandan. Çalışmadı ama çalışacak. Süper. Normal cadı gider orada. Bir de evrimli kartopu. Süper. Golemitler kuleye vurursa zaten gideriz. Evrimli yavru ejder gelmesinler kuleye. Bu arada oyunun yönünü açmamız iyi oldu. Bir yandan savunacağımızı hiç düşünmezdim ama şimdi yine koç binicisi. Bu sefer golem gelirse bir anda girer miyiz? Tamam. Golem gelmeyecek gibi. Yine girelim Goblinstein. Adam savunmada bekliyor bizi. Sarmaşık. Ulan ya Goblinstein atmasaymışım. Bu kadar kolay savunacağını düşünmezdim. Varil. Sonraki iskeletleri de evet. Bekledim yoksa sonradan iskelet çıkarsa yine sıkıntı. Yavru ejder. Sağ tarafı da unutmayalım bu arada. Makine vurduktan sonra Mini Pekka. Çünkü zaten oranın canı gitsin abi. Mini Pekka daha önemli. Canı lazım bize. <laughs> Cadı gitti oradan. Tamam. Evrimli yavru ejder minyonları için. Oyu tutturduk. Mini Pekka ile rüzgarlayacak o. Koç minicisi de vurdu. Yiyelim hemen cadıyı. Aferin Mini Pekka. Sonunda çalışıyorum. Bir yandan makine vurmasın, kuleye almasın. Sarmaşık. Sağ tarafa yeni Mini Pekka. Almasın makine. Sağ solda eşit indirdi. Goblinstein. Galiba kaybedeceğiz. Sağdan gidelim. Soldan kartları biriktirdi. İlk önce kar topu. Sola sarmaşık. Büyüleri döndürelim. Aha <laughs> iyi oynadı küfür tadında. Ulan maça bak. Orada var ya koç minisine girmesem sarmaşık kuleye atardı. Kuleye atsa tabii koç minisiyle alırdık. Eyvah eyvah. Bu sefer bayağı bir düşükten attı. Bu DS ile ne zaman oynasam yayında da efsane maçlar döndü. Hep böyle yakın maçlar. Simo bu şeyci mi ya? Pekka'cı olan mı acaba? Altın Şövalyesi var. Dur bakalım. Pekka ile Altın Şövalye zaten çok popüler. Büyük ihtimalle denk geldik buna daha önce. Zaten uzun zamandır şey olduğunu biliyordum ama ulan özellik basmaz diye düşündüm. Tamam. Mini Pekka hızlı gidiyor. Yoksa bir tık riske girebilirdik. Kartopu önüne doğru gelsin. Mini Pekka çaksın bir tane. Güzel kartopu kullandık. Öleceğim mi? Yani. Korumalar. Elektro büyücüyü koruyacağım diye abarttı bence ama zaten Mini Pekka koç başına vurdu. Ya yetti yani bize. Güzel başladık. Şimdi neler yapabiliriz onu düşünelim. Evrimli yavru ejder atsak yani biraz atakta kalsın ya evrimi. Goblinstein atalım. Zaten Pekka'sını çıkarabilir diye düşünüyorum. Şimdi biz ne yapacağız o önemli. Tersten girsek nasıl olur? Bir de mini Pekka falan atsak. Yok ya, ilk önce bir savunacağım. Neyse. Evrimli yavru ejder. Korumalar bir sor kart bak. Çok önemli bu.
Koç binicisi. Korumalar. O Pekka gidecek zaten her türlü. Bir de varil elektro büyücüsü ölsün diye. Pekka'yı öyle bir kilitledik ki öyle artık elektro büyücü. Tam koç binici de bir tane vurdu. Aslında var ya. Bizim kartlarda yaşıyor. Az buçuk böyle bir mini Pekka rüzgarla uçsun. Profesör de vuruyor. Çok sağlam hasar çıkardık bence. Adam bir de şey atmasına rağmen. Pekka atmasına rağmen. Şimdi koçbaşı evrimi dönecek bunun. Biz evrimli yavru ejderi döndürelim. Atakta güzel baskı yapıyor. Bizim yandaki kartlar da o kadar güçlü ki Pekka'yı bile rahat bir şekilde eritebiliyoruz. Bu eşleşmeyi bir kere daha oynamıştım ya. Yayında denk geldik. Şimdi arkadan bir Goblinstein. Neden Goblinstein'ı Pekka'nın oradan atmadım? Çünkü canavarı ayıyı hemen kesecek Pekka. Yani ona yem etmeye gerek yok. Önden çıksam daha rahat savunurdu şimdi. Arkadan daha fazla kart biriktiriyoruz. Oy, ne yaptığını da öğrendik. Şimdi Pekka'yı süslüyor. Biz yavru ejderi atakta kullanalım. Savunmada çok bir şeye ihtiyacım yok benim. Bir de varilim hazırda. Elektro büyücü de gelecek. Süper. Bir de sarmaşık. Bütün her şeyi harcadım. Bir de nasıl savunacağız? Rahat bir şekilde savunacağız. Korumalar. Mini Pekka. <laughs> Tek istediğim 7 iksirdi zaten. O yüzden atak yaptım. Daha fazla iksir harcattık. Kartopu. Oy, mini Pekka'm yaşıyor bile. Fena dolandırdık. Daha maç bitmedi. Goblinstein. Şöyle bir varil koyalım. Gerçi sola da sarmaşık atılabilirmiş de neyse gerek yok. Şu elektro büyücüyü keselim. <laughs> Fena zorluyor da gerek yok. Özellikle de güzel bir bitiriş yapalım. Çok rahat yendik ama ya biz tecrübeli oynadık. En azından rakip tamam One Trick 9-10 senedir oynuyor ama ben yapmak istediğimi yaptım ya, o bana yetti. Yani yine de çok rahat bir şekilde yakaladım. Utanmaza bak. Luz geldi arkadaşlar. Kokusunu aldım. <laughs> Bu adamın ne oynadığını biliyorum. Şimdi korumaları bölelim. İki tarafta tutacak korumalar. Böyle bölmek lazım. Tutabiliyorsunuz da bu adamın ne oynadığını biliyorum o yüzden. Bomba kuleli madencili dese. Ya zehir vardı ya roket. Yavru ejderi çıkarırsa zaten bir anda gireriz ya. Neden bu maç lose? Çünkü bizde büyük büyü yok. Sarmaşık bina kartını çok da etkilemiyor. Şöyle bir kar topu atacağım. Hem evrimi dönsün hem kuleyi bilerek vurmadım. Çünkü yavru ejder evet <laughs> kuleye vuracak. Ya kar topu ne vuruyor? 80 falan vuruyor. Yavru ejder 200 küsür falan vuruyor herhalde. Şuraya bir Goblinstein, boş hasar almayacağım. Aha <laughs> Barbar'ın satış. <laughs> Abi mini Pekka. Boş hasar almak istemiyorum. Neyse yavru ejderi güzel kullandık ama. Yani kartopunu kuleye vurduracak şekilde atsaydık geriye gitmezdi Valkür. Alan vursa da yavru ejder yetiştiremezdi. Çok iyi koç minicisi. Kasırga atacağını düşünüyordum ben. Duvar yıkıcılar yine vurmuyor. Evet roketi var. <laughs> Yani neden sıkıntı yaşayacağız? Çünkü bomba kulesini kesmek zor. Bir de ana kule açarsa üstüne savunmayı da çok rahat yapacak. O yüzden desteğe güvenmiyorum çok. Ya Yıldırım'la oynasak bir nebze geçerim diye düşünüyorum de. Sarmaşık bu eşleşmede bizi kurtarmayacak. Dur bakalım belki hataya zorlayabiliriz. Korumalar. İyi bildik. Hiç hasar yemezsek yani kazanabiliriz maça. Vallahi. Elimizde bir koz var. Hasar yememek. Kartopu evrimi dönsün.
Sarmaşık. Harbiden hasar yememeye <laughs> çalışacağım sadece. Abi 5 iksir attık. Buna da cevap vermemiz lazım. Koç binicisi zaten bomba kulesi atacağım mecbur. Çok iyi. Ya zaten ben şunu çok seviyorum. Adamda bina kart varsa yeni korumalar. Eyvah. Daha fazla iksir harcayasım yok ya. Yiyelim hasar abi. <laughs> Buraya kadardı yani. Yapacak bir şey yok. Aslında şimdi bomba kulesi yok. Goblinstein o yüzden. Ben mesela koç binicisi atıyorum ya. Zaten bina kartı atacaksa vursun yani koç binicisine. Her türlü zaten koç binicim vuramayacak. Çok iyi. Profesörü çok iyi koruyoruz. Evrimli yavru ejder rüzgarıyla destek olacak. Oy, dünyanın en iyi roketini attı bu arada. Aha barbar vuruyor. Bir tane vuruyor, seviniyoruz ama yapacak bir şey yok. Yine bomba kulesi atmak zorunda. Tamam. Şimdi arkadan yo korumalar. Bir izin de vermiyor ha. <laughs> Atağa kaldırtmıyor bizi. Arkadan Goblinstein. Mini Pekka tuttu. Güzel madenci tutuyoruz biraz. Bu bomba kulesi keşke yıkılsaydı erkenden. Korumaları yine bu büyücü önden atardı. Bir şey değişmezmiş. Şimdi soldan baskıya devam. Kasırga atamasın diye. Bir yandan da varil. O abi ne yapıyorsun? <laughs> Vay be. Bu seviyede roketi yanlış atıp yani kasırgayı yanlış atıp kaybetmek de sıkıntı be. Vallahi çok üzülmüştür şimdi. Bu da son rakibimiz olsun. Zorlu eşleşmeyi yendik. İyi bir eşleşme gelmiştir umarım. Karşımdaki oyuncu kim olursa olsun, istersen Muhammed Light olsun, amacım onu hataya sürüklemek. Mesela sonda yaptığımız atak kafa karıştırıcı ataktı. Şimdi koç birincisini atalım. Hançer düşesi mi kaldı? Allah'ını seversen yani. <laughs> Bu kadar nerf'ten sonra. Koç binicisi iyi tıklattı bir tane. Zaten rahat savunuruz. Korumalar. Hangi desteği oynuyor çözemedim. Belki Dave'dir. Dave Çift Prens. Olabilir mi? Yani neden olmasın? Çete var gerçi. Mega Şövalye de olabilir. Şöyle yavru ejder. Evrimi dönsün. Korumalar yine şeyi bitiriyor. Mini Pekka artı kar topu. Biraz fazla harcadık değil mi? Şöyle bir varil koyalım. Ya önceki maç için ne diyecektim? O özellik basar ama vurursa vursun ne yapayım? İksir de yok ki zaten. Yani bazen yapacak hiçbir şey yoktur. Çeteyi de bırakacağım mecbur. 3 iksirim var ama yani Clash Royale öyle bir şey değil. Sonuçta Prens'le hata ne yapacağız? Sonrasını düşünmek de lazım. Ki sağdan da Kraliçe vurmuştu. Soldan da yedik. Sıkıntı yok. Neyse bir önceki maçta şey yaptık ya. Yavru ejder. Mini Pekka önde gidiyor. Koç binicisi bir anda. Hani orada koç binicisini görünce kafası da karışıyor. Eli ayağına dolaştı yani. En azından hataya sürüklemeye çalışıyoruz. Tutmazsa tutmaz, sen niye emoji atıyorsun? İt. Önde başladın diye. Ne yapayım? Mega şövalyem var. Hala bir şey yapamıyorum ki. Ne atsam şu an sıkıntı. Koruma atsam prensi var. Sonra dönüşünde yakalayacak. Sarmaşık atamıyorum. Lazım olur. Goblinstein zaten sıkıntı. Tamam korumalar. Yapacak bir şey yok. Burada çıkarmak lazım. İlla prense saklayacağız diye yanlış kartı atmamak lazım. Ya prense Goblinstein atmak mı? Haydut'u atmak mı? Tabii prense atmak. Yavru ejder. Aslında atak yapabiliriz ya. Rüzgar var. Şöyle mini Pekka. Hatta sarmaşığımız da var. Sarmaşık.
Neyse ki korumalar yetişecek. İyi, yavru ejder de vurdu. Biraz iksir zararına geçtik. O da fark etti. Varil çarpma da atabilir. İyi. Hasara gözüm amam. Durumları eşitledik. Ama rakip çok itti ya. Ben bunu tanımıyorum. Nereden çıktın lan sen? Vallahi sövesim geldi şimdi. <laughs> Çok, çok uyuz etti beni. Emojileri sarmaşık yetiş. Oğlum haydut nasıl zıpladın lan? <laughs> Abi nasıl yetiştiremedim ben? Ya da yetiştirilmiyordu herhalde, bilmiyorum. Öyle duvar yıkıcılar da hızlandırıyor ki haydut bir anda şarjlandı. Aynen vay be, değil mi? Mega şövalyesi var. Koruma da atamıyorum ki. Özellik basalım, kraliçesi gitsin. Arkadan mini Pekka. Kraliçe gitti. Yavru ejder. Sola mecbur korumalar. Daha kritik oranın canı. Buraya da sarmaşık. Vurmaz herhalde duvar yıkıcılar. Piç piç. Tövbe tövbe. Şimdi bir deneme yapmamız lazım. Koç binicisi. Evrimli kartopu fazla bekledin kanka. Mega atacaksın herhalde. Oy, fena tuttu. Kal orada. Nasıl yavaş atıyorlar bak. Yavru ejder al orayı, gözünü seveyim bak. Çarpması da yok. Az önce çıkardı. Ne oldu lan? Ha, <laughs> sustun. Bir de utanmadan şey yapıyor. Vallahi zor eşleşmeydi. Anladım onu ne kadar kilitlediğini. O yüzden riske girdim. Kudur kudur. 19 kupa için aldık ama bunun 19 kupası gitse de olur. Keşke daha fazla götürebilseydik. Efsane maçlar döndü ya. 10 numara maç harbiden. Ben çok hoşuma gitti. Bir de sezon sonunda bu kadar kaliteli maçların dönmesi ayrıca keyif verici. Dünyada 41. sıradayız. Bir anda dediğim gibi kasmış olduk. Odaklanıp kasmakta bir şey yok. Doğru desteği bulmak daha önemli yani. Doğru desteğiyle oynamanız gerekiyor. Hem de kendime güvendiğim desteğiyle çok da iyi kastık. Şu an yerel son tablo bu şekilde. Farkı biraz daha açmışız. Umarım videoda dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.